Sesli Cevap kanalına hoş geldiniz. 9 Mart 2021 günlük burç yorumları. Koç burcu, karamsar bir güne uyanmış olabilirsiniz ama bunu bir kenara bırakarak her zaman olduğu gibi mantığınızla hareket etmenizde fayda var. İş yerinde farklı konuları savunduğunuz için biraz çevrenizdekilerle ters düşebilirsiniz ama bugünlerde önünüze yeni yollar ve yeni fırsatlar çıkacak, değerlendirmeye özen gösterin. Boğa burcu, bu ara yatırımcı yönlerini son derece aktif ama biraz masraflarınızı kısarak işle ilgili projeleri ön plana çıkarmamız da fayda olacaktır. Şu sıralar bütçeniz ile ilgili yeni düzenlemelere gidebilirsiniz. Son derece değişken fikirlere sahip birisiniz ama yine de dikkatli olmanızda yarar olacaktır. İkizler Burcu, bugünlerde ikili ilişkilerde biraz daha dikkatli olmanız gerekiyor çünkü partnerinizle aranızda istenmeyen olaylar yaşanabilir. Özellikle sizin detaycı yapınız nedeniyle olayları farklı yorumluyor olabilirsiniz. Sizin için disiplin belki çok önemli ama partnerinizin sözlerine kulak vermenizde de fayda var. Yengeç Burcu, sevgili yengeçler, fikirlerinizi paylaşırken herkesten anlayış beklemiyorsunuz ve her zaman olaylara mantıklı şekilde yaklaşıyorsunuz, ancak haberleşme konusunda biraz keçim olduğunuzu da söyleyebiliriz. Bu konuda biraz daha açık fikirli ve açık görüşlü olmanız sizin yararınıza olacaktır. Aslan Burcu, özellikle duygusal konularda karşınızda olan kişilerin fazlasıyla etkisi altında kalıyorsunuz ama kendinizi biraz da partnerinizin sezgilerine bırakmanız da fayda olacaktır. Merak etmeyin, korkmayın, doğru şekilde hissettiğiniz gibi yaşayabilirsiniz. Bu hafta biraz zaman gecikmeleri söz konusu olabilir, biraz daha dikkatli olmanızda yarar var. Başak Burcu, kendinizi ifade edebileceğiniz fırsatları ele geçirebileceğiniz bir gündesiniz. Özellikle bugünlerde detaycı yapınız sayesinde rahat edeceksiniz. Görüştüğünüz kişilerin tepkisini iyi ölçmek sizi zor durumdan kurtarıyor. Bu sayede daha rahat iletişim kurma imkanı buluyorsunuz. Yeni oluşumlar için her şey yolunda gidiyor. Bu fırsatı değerlendirebilirsiniz. Terazi Burcu, çevrenizde güzel iletişim kurup işbirliği içerisinde olacağınız bir gün geçireceksiniz. Bu aralar duygusal gelişim açısından bir takım çalışmalar içindesiniz ve bunun karşılığını alacaksınız. Son günlerde maddi beklentileriniz önem kazanmış durumda ve hedeflerinizi buna göre belirlerseniz daha karlı çıkabilirsiniz. Başarıya az kaldı. Akrep Burcu, kendi halinde bir insan olmaktan, bireysel düşünmekten keyif alıyorsunuz. Sizin macera dolu yapınız sayesinde sıradan işler hiç hoşunuza gitmiyor. Bugün de farklı duygular ortaya çıkacak ve yine heyecan dolu işlere atılacaksınız. Ancak bu konularda çevresel biraz destek ihtiyacı duyabilirsiniz. Yay burcu, çevrenizdeki dostlarınızdan bugünlerde biraz destek alabilirsiniz. Kendinizi yalnız hissetmekten bu sayede kurtulabilirsiniz. Yaşam kalitenizi düşürmek istemiyorsunuz. Bu nedenle çevrenizde seçim yaparken ya da iş konusunda bir hayli dikkatli davranıyorsunuz ama bugünlerde işle ilgili önemli konular gündeme gelebilir. Oğlak Burcu, yaptığınız çalışmalarla ilgili bugün yeni bir yapılanma içerisine girebilirsiniz. Aslında bugün yapacağınız atılımlar konusunda doğru bir gün yaşıyorsunuz. Bu aralar sosyal hayatınızda yolunda gidiyor, istediğiniz başarılara kolayca ulaşacağınız bir döneme giriyorsunuz. Kova burcu, Enerjinizi güzel yöneteceğini bir gündesiniz. Bu aralar iş konusunda biraz yoğun bir dönem yaşıyor olabilirsiniz ama işlerin size sağlayacağı avantajları da göz önünde bulundurmanızda fayda var. Unutmayın, bugünlerde özgürlük duygusu size biraz zarar verebilir. Seçimleriniz konusunda biraz dikkatli davranmanızda fayda olacaktır. Balık burcu, son günlerde ailevi meselelerde sezgilerinize çok güveniyorsunuz ve doğru da yapıyorsunuz. Bu sayede olayların üstesinden gelmeniz daha kolay oluyor. Her şeyin biraz daha farklı olmasını istiyor olabilirsiniz ama bu konuda duygularınızla değil mantığınızla hareket etmeniz daha doğru olacaktır. Günlük burç yorumlarından haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayın. Sizin sesiniz, sizin kanalınız.